Merhaba.
Aa, merhaba canım.
Nasılsın Betüş'cüğüm?
İyiyim.
Suzan'ı göremiyorum. Sen bugün yalnız mı çalışıyorsun?
Yok, yalnız değilim. Suzan lavaboda.
Senin keyfin yok gibi.
Ay Eda'cığım, aslında benim keyfim var. Da aklım hep Suzan'da. Sabahtan beri midesi bulanıyor. Hep tuvalete gidiyor.
Aman Betüş, sen bu fanileri bilmiyor musun? Kış geldiği zaman soğuk algınlığı mıdır nedir? Öyle bir şeyleri var. Aksırıp tıksırıyorlar.
Ay, bilemiyorum. Neyse. Senden ne haber?
Her şey bildiğin gibi. Yalnız bir tek bugün Yavuz işe gitmedi. <laughs> Şahanesinden. Biz de evde oturuyorduk. Sonra canım biraz sıkıldı. Sana 2 dakika geleyim dedim.
Ay canım benim, çok iyi yaptın.
Sizin evde durumlar nasıl?
Evde durumlar iyi. Yani herkes iyi de Ceren Kerenler taşındığından beri çok mutsuz.
Kim bilir nasıl üzülüyordur.
Çok üzülüyor. Yani üzülmesine bir şey demiyorum ama bu yüzden derslerini çok ihmal ediyor. Bunu sık sık konuşuyoruz ama hala atlatabilmiş değil.
Aa, merak etme. Ben de bir konuşurum onunla.
Çok sevinirim Eda. Suzancığım, iyi misin hayatım?
Ay ne bileyim Betüş, sabahtan beri öğürüyorum öğürüyorum, hiçbir şey çıkaramadım.
Ay çok geçmiş olsun. Gel otur, otur.
Ay iyiyim canım, iyi geçti zaten, sağ ol. Beni oturtuyorsun, sen niye kalkıyorsun kız, otur.
No, ben gideceğim. Kocam evde beni bekler. Alışverişe diye çıktım da hemen geri dönmem lazım.
Ay, 2 dakika otur anlat. Ay Dudu Hanım'ın annesi geldiğinden beridir hey heyleri tepesindeymiş ha?
Aa, sorma. Betüş bilir, kıyametin kopmasına çok az bir zaman kaldı.
Ay
Haydi olsun.
Si pelianen nivadna dialin. Si boy withanatha. I Estelio Achnan. Estelio Wan.
Anne, ne anlatıyor bu film?
Bir aşk komedisi.
Peri dilinde olmasa da ben de anlasam.
Baştan söylesene evladım. Dudu, şunun dilini çevir ver.
Oh be, bunun için bile sihriniz varmış, pes yani.
Başlayacağım filminize ama ha. Annem geldi geleli ne bir sihir yapabiliyorum ne bir şey. Böyle sabahtan akşama kadar Peri TV bak bak bak. Hayatım karardı.
Anlat, anlat. Heyecanlı oluyor. Başka Dudu?
Anne sen beni nasıl duyuyorsun?
Bazı sihirlerim hala duruyor. <laughs> Hiç heveslenme. Böyle başında mıh gibi oturacağım. Ta aklım başına gelene kadar.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri Annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.